Bugün günlerden 28 Haziran 2021, yani benim 21. yaş günüm. Geçen yıl tam bugün elimde o çok istediğim kameram ile bir vlog çekme kararı aldım ve tam olarak bu şekilde başlattığım videoyu
Bugün günlerden pazar, 28 Haziran, yani benim doğum günüm.
sanki binlerce takipçim varmış gibi şu şekilde kapattım.
Onu başka bir vlogda gösteririm. Bugünlük böyle olsun.
Ama tabii ki sadece 9 abonem vardı ve bunlar sadece aile ve arkadaşlarımdan oluşuyordu. Neyse, daha sonra birkaç video daha paylaştım ve video girişlerinde hep nedense aynı şeyi söyleme kararı almışım. Mesela şunlar gibi.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berivan. Herkese yeniden merhaba, ben Berivan, kanalıma hoş geldiniz. Herkese yeniden merhaba, ben Berivan, kanalıma hoş geldiniz. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizi böyle bir pano, tablo, artık buna ne demek isterseniz öyle bir şeyle karşılıyorum. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi gidip Alman aşısı olacağım bugün ve kampüsüme gideceğim, okulumda olacağım yani. Bugün bu videoda başlıktan da gördüğünüz gibi sizinle birlikte DNA testi sonuçlarımı paylaşıyor olacağım. Bugün bu videoda başlıktan da gördüğünüz gibi sizinle 3 ayda nasıl 12 kilo verdim onunla alakalı konuşacağım ve yaptığım diyetlerden biraz bahsedeceğim.
Her özel anımı kayıt altına almayı inanın çok ama çok seviyorum. Sanki gelecekteki ben ve eğer olur da evlenip aile kurarsam, ki hiç sanmıyorum, o aileme bir yatırım yapıyormuş gibi hissediyorum. Şu an kanalda toplam 24 farklı videom var ve aslında bakılırsa bir yıl için biraz az bir sayı. Yani her ne kadar her hafta bir yeni video yüklemek istesem de okulumun yoğunluğundan bunu pek beceremedim. Hatta belki hatırlayanınız olur, neredeyse 3 ay video paylaşamadığım zamanlar bile oldu. Bu tabii ki de biraz üzücüydü benim açımdan. Burayı çok fazla özlesem de video çekip editleyemiyordum maalesef. Yani uzun lafın kısası, sizinle paylaştığım her videonun çok ama çok yüklü bir anısı var benim için ve sizin her izleyişiniz, her izlenme sayısı, her beğeni ve her yorum benim için çok ama çok kıymetli. Hatta tekrar bir eskiye gitmek gerekirse şöyle bir anım var.
Niye ağlıyorum ya? Niye böyle sulu gözüm ben? Aa! Makyajım akacak. Şu an çok duygusala bağladım. Yani <laughs> ağlamak istemiyorum. Instagram'dan bana yazıp işte videolarını izliyorum, çok beğeniyorum diyen insanlar gerçekten benim her bana yazdığınızda ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Gerçekten <laughs> çok mutluyum. Ay makyajım akacak, ağlamamam lazım.
O kadar makyaj yaptım gelmiş burada ağlıyorum ya.
Yani demem o ki hepinize teşekkür ederim. İyi ki 20. yaşımda hayatımın bir parçası oldunuz ve umarım 21'de de benimle olup bu kanalı takip etmeye devam edersiniz. Bana iyi ki doğdun, size iyi ki varsınız. Görüşürüz.